Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Yeni bir günden günaydın diyorum hepinize. Ben şimdi garaja gidiyorum. Odun alacağım soba için. Tam olarak şuradan. Şuradan kuru odun alacağım. Bir kovaya şimdi böyle kuru odun koyacağım. Diğer kovaya da dışarıdaki odunlardan koyacağım. İnşallah. Bir kova kuru odunumu böyle taşıyamayacağım ama bunu bir dışarıya alayım. Bu kovaya da bu dışarıdaki odunlardan koyacağım şimdi. Dedim garajı. Şu odunlardan koyacağım. Menüde kuymak var arkadaşlar. Bugünkü kahvaltımız da bu şekilde arkadaşlar. Sigara böreği var. Şöyle karışık bir tabak hazırladık. Ve ciğer var. Sabah sabah ciğer.
Evet. Çaylarımızı da koyduğumuza göre o zaman bize afiyet olsun. Rabbim olmayanlara da versin inşallah. Hemen size dışarıyı da göstereyim. Bugün de böyle. Hava şu anda açmak üzere. Zaten havalar çok güzel gidiyor mevsimine göre. Böyle yani şimdi bize afiyet olsun. Daha sonra bir yerde görüşmek üzere. Minik misafirim gelmiş. Hayır hayır hayır, içeri girmek yok. İçeri girmek yok ama ben sizi doyurdum bugün. Hayır, içeri girmek yok. Acıktın mı sen? Dur ben sana bir şey getireyim, dur. Hadi gel vereyim sana bir tane. Hadi yürü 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 yürü. Bismillah. Kapının dibine verdiğim iyi olmadı ama kapıya kadar gelmişti bir kere. Afiyet olsun. Neyse bu burada yesin. Ben de kapıyı kapayım. İçeri gelmesin. Şimdi ben şöyle soframı hazırladım. Kızlar gelecek. Sabahki sigara böreklerini koydum. Ondan sonra sütlacımız var. Üzerine tarçın ve ceviz ekledim. Şöyle bir şeyler koydum masaya. Şunu da düzelteyim. Kızları bekliyorum. Bu da benim ıhlamurum ama ayrıca çay demliyoruz onlara. Ve içecek koyarız yanına. O kadar bu şekilde yani arkadaşlar. Herkese günaydın arkadaşlar. Biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi kendime bir kahve yapmak istiyorum. Düşünüyorum acaba Türk kahvesi mi yapsam yoksa Nescafe mi yapsam diye, ama ve lakin sanırım Nescafe yapacağım. Bir uyanmam lazım. Gece uyuyamadım pek.
Arkadaşlar ben kahvemi aldım. Şimdi en üst kata çıkıyorum kahvemle birlikte. Birazcık oradaki dolabı düzeltmek istiyorum. Altta da makine çalışıyor, çamaşır makinesi. Onun sesini duyabilirsiniz. Yoruldum. Merdiven insanı yoruyor. Ben şimdi üst kata çıktım. Şurada arkada minderler falan var. Onları düzelteceğim inşallah. Ve bu dolapların içlerini düzeltmek istiyorum.